Aysun Öz'le Baş Başa'dan merhabalar. Bugün benim çok sevdiğim bir oyuncuyla birlikteyiz, sevgili Funda Eryiğit. Şimdi onunla da bu beş sorumuzu e, paylaşacağız.
Renk renk.
En son gittiğin konseri hatırlıyor musun? Çoluk çocuk derken diziler, çekimler falan.
En son Ezhel konserine gittim.
Aa, güzelmiş. Evet.
Ondan önce çok uzun bir süre gitmedim.
<laughs> E, hayalini kurduğun ya şuna da gitsem dediğin mesela konserler ya da sanatçılar, şarkıcılar var mı?
<laughs> Ama en son Ezhel konseriydi.
Ya şunu da yapsam, izlesem, dinlesem. Herkes mesela Coldplay falan çok ister.
Ya şu an yok galiba.
Hani şey.
Yok, çok Coldplay değil. Belki Thom Yorke'un e, tek başına gidebilirim.
Hmm.
Ama çok Coldplay'de değilim. E, e, Thom Yorke diyeyim o zaman.
Evet. Tamam. Ee, sergi. Son gittiğin sergi ya da gitmek istediğin bir sergi.
E, son <laughs> sergiye gitmedim ama bir sergi mekanına. E, Civan'ın e, işte bir oyun, yani daha doğrusu ay nasıl diyeyim, bir bebek operası gibi bir şey vardı Arter'de.
Hı hı.
E, Arter'e gittim ama sergi sebebiyle <laughs> değil.
Evet. <laughs>
E, gitmek istediğim de görmek istediğim de e, Ali Elmacı'nın bir sergisi çıkacak.
Evet.
E, vampirlerden ilham aldığı, tam onun uzun uzun bir isimleri vardır ama hatırlamıyorum.
Hı hı. Evet.
Onu bekliyorum.
Evet, Ali Elmacı, evet. Ben de çok severim. Dolayısıyla heyecanla beklenilen bir sergi bir taraftan da.
Evet, evet.
Konsept de çok enteresan.
Evet.
E, vampirler falan.
Biliyorsunuz siz de o zaman, duydunuz mu?
E, e, daha önce duymuştum.
Yoksa şimdi mi? Hı hı.
Dolayısıyla ben de hatırladım e, siz söyleyince. E, en sevdiğiniz yazar, şair, okumayı çok sevdiğiniz?
Ee, yani bir dönem Marquez'di. Ya bu ara böyle çok da kitap okumadığım için ah işte yazarım bu filan diyebileceğim bir şey yok.
Hı hı.
O yüzden biraz eskilerden gidiyorum. Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği her zaman the, the kitap benim için yani.
Evet. Çocuk kitapları e, okuyorsunuzdur şimdi yavaş yavaş başlamıştır artık, bir buçuk yaş çünkü.
Evet, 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 evet.
E, daha çok bu zamanlarda en çok insan çocuk kitabı okuyor.
<chuckles> İşte yatmadan önce e, neler okumalı?
<laughs> Evet.
Bir de gerçekten iyi okumanız gerekiyor çünkü e, nasıl ya bunu çocuğa mı okuyacağız gibi şeyler de karşınıza çıkabiliyor.
Evet, evet, evet.
O yüzden önden bir şey e, okuma e, yapıyoruz yani.
Ben bazen okurken değiştiriyordum ama bu, bu da olmaz canım falan deyip böyle değiştiriyorum. Her akşam farklı bir şekilde okuduğumda da Tibet şey diyordu, anne orası öyle değildi. Tamam olabilir bu akşam böyle. <laughs> Unutuyorum çünkü. O yüzden çocuk kitapları bu zamanda biliyorum ilgi alanlarınızdan bir tanesi. Antik kent, antik şehir e, sormak istiyorum. Sever misiniz, gezer misiniz? Mesela o kahverengi tabelaları takip eder misiniz?
Yani çok böyle e, nasıl diyeyim, çok düşkünü değilim ama gittiğim yerin özelliği, yani en öne çıkaran şeylerinden biri oysa e, gidiyorum.
Hı hı. Son en son nereye gittiniz?
En son Bergama'ya gittik. Orada bir oyun oynadık e, antik tiyatroda.
Aa, Pergam. Aa, çok.
Eee, Timsah Ateşi'ne ve gerçekten, eee, yani o muazzam bir gündü.
Timsah Ateşi.
Eee, bütün bir antik tiyatro, dolu bir antik tiyatro ve açık havada oynuyorsunuz.
Ya, evet.
Eee, bütün o öncesinde o atmosferi, o işte bütün o eski şehri gezdik, antik şehri ve, eee, sonrasında bütün onlardan sonra oraya adım atmak, o sahneye adım atmak, oraya bambaşka bir dönemde kuruluyor olmak filan ve bugünkü seyircinin o koltuklarda oturuyor olması filan çok çok güzeldi.
Bambaşka bir enerjiyle aslında, bir enerji patlaması.
Çok, evet. Çok güzel de bir gü- gündü, güzel de bir oyun geçirmiştik muhtemelen oranın verdiği o enerjiyle.
Ama Timsah Ateşi çok güzel bir oyun zaten.
Öyle mi?
Evet, ben ilk sezonu izlemiştim.
Teşekkürler.
Hatta bu sezon tekrar geleyim. Dördüncü yılı mı?
Dördüncü yılı, evet.
Evet, dördüncü yılı. Tekrar izlemek lazım. Biraz önce Arter dediniz ama böyle favori müzeleriniz var mı gittiğiniz?
Yani Van Gogh Müzesi'ne ben herhalde beş altı kere gitmişimdir.
Hı. Oo, favori Hollanda, Amsterdam.
Eee, evet, orayı çok seviyorum. Eee, herhalde birinci numarayı oraya koyarım. Oranın biraz da böyle, eee, benim için daha özel anlamları ve işte ne bileyim, eee, çok, eee, süregelen bir zamandan beri böyle bir ah gitmedim bir süredir gideyim falan dediğim bir, eee, yer.
Evet. Hı hı. Evet.
Bence çok güzel düzenlenmiş de bir müze. Eee, iyi tarif ediyor yani Van Gogh'u gerçekten. Eee, olmayan çok az eseri var.
Hı hı.
Hemen hemen hepsi var. Eee, en çok orayı seviyorum.
Belki gönderilenler o anda eksik olabilir. Dünyanın farklı yerlerine sergiye gidenler.
Olabilir, evet, evet.
Ama her gittiğinizde de farklı bir şeyler bulabiliyorsunuz. Farklı bir seçkiyle de karşılaşabiliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Çünkü her dönemini bir de gerçekten güzel anlatıyor.
Evet.
Eee, ilk başladığı yıllardan ölüm yıllarına kadar ve o, o yüzden belki de tekrar tekrar gidiyorum.
Evet.
Çünkü her seferinde böyle bir, bir ilham veriyor her seferinde.
Evet. Sanatçının yolculuğu.
Evet, evet.
<chuckles> Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.